Bu arada yani uzaktan eğitim sürecinde öğrenciler evdeyken psikolojileri nasıl etkilendi? Birazdan bu açıdan bakalım. Şimdi milli eğitime bağlı çocuklar işte ana sınıfından 12'ye kadar düşünelim. En büyük çocuğun yaşı 18. Yani 18 yaşında 12. sınıftan mezun oluyor. Dolayısıyla hepsinin işte çocukluk, ergenlik ve yavaş yavaş gençliğe doğru yürüyen bir aşama. Bu yaşların tümüne bakmış olduğumuzda hepsi birden çok kırılgan bir yapıya sahip. Çok kırılgan bir yapıya sahip olduğu için birincisi velilerin evde konuştuğu şey ve izlediği şey çok önemli. Neden? Eğer anne ya da baba, abi ya da abla, başka her kimse evde sürekli salgından, korkudan, tedirginlikten, kaygıdan, endişeden, hastalığın bizzat kendisinden, hastalık bana geliyor, <laughs> bana gidiyor derken sürekli evde her gün iletişimin temeli bu cümleler oluşturuyorsa bu çocuklar ciddi anlamda psikolojik sorun yaşayabilir. Herkes yaşar diye bir şey yok ama yaşayabilir. Dolayısıyla velilerin yapması gereken sadece öğrencinin bilmesi gerektiği kadar, yani o yaşın bilmesi gerektiği kadar bilgileri sunup gerisini çok fazla çocukların yanında dillendirmemek ve her akşam televizyonda sadece ve sadece korona hakkındaki haberleri izlememesi gerektiğini tavsiye ediyoruz.